Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz gibi Samet, <laughs> İsmail ve
Samet.
Samet.
diğer Samet'le beraber efsane, eğlenceli, bir o kadar da harika bir video ile karşınızdayım. Bugün Tuzla'da efsane bir yerdeyiz. Aslan Park değil mi kanka burası?
Tuzla Marina Aslan Park. Evet.
Tuzla Marina Aslan Park harika bir yerdeyiz. Burada bir gün boyunca güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir gün geçireceğiz. Aslanları besleyeceğiz tabii, ne kadar besleyebilirsek bakacağız, edeceğiz.
İsmail'i atacağız.
Aynen, 2 günlük yemek ihtiyacı.
Bakın bu arada <laughs> video başlamadan önce aslan geldi, buradan bir ısırık aldı.
Video öncesi. <laughs>
Bir ısırık aldı, bir tadına baktı.
Aynen.
<laughs>
Şaka bu arada, öyle bir olay yaşanmadı ama bakalım nasıl olacak.
Yok arkadaşlar, param yok, olay bu.
Arkadaşlar video başlamadan önce bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buranın konumunu ve Instagram adresini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip ulaşabilirsiniz ve bir önceki videomu hala izlemediyseniz şuradan, pardon ya da buradan çıkacak kartlardan izleyebilirsiniz.
Kartlardan.
Hazır mısınız?
Yes.
Hazırız. İlk önce bir dakika taş kağıt makas yapalım.
Şurada bir dakika.
İlk önce neye gireceğimize karar verelim.
Bak.
Neye gireceksin ya? Ona gireceksin işte.
Neye gireceğine karar verme. Şurada bir tane küçük bir kaplan.
Ay, önce bir başlayalım onunla.
Ha.
Önce bir kaplan.
İlk sen girsene.
Ben mi gireyim?
Evet, sen gir kanka ilk, hadi önden.
Abi cesaret alarak ilk seni yem olarak atıyoruz.
Hadi.
Tamam abi.
Ha, dezenfektan mı?
Gel.
İsmail nereye kaçıyorsun kanka, gelsene.
Sen gel.
Ya ne olacak ondan bir şey olmaz.
Çeksene beni.
Tamam.
Kaplan. Oğlum bu çok... Samet sen geriden çık.
Kraliyet
Abi o çok biraz çok yakışıklı duruyor ama.
Yok. Hiçbir şey yapmaz, merak etme.
Sevebilir miyim ben de?
Tabii gel. Bu tarafa gel, arka tarafına.
Abi şimdi nasıl seveceğim ya ben onu?
Ben direkt seveceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma, hiçbir şey yapmaz.
Tamam abi.
Şu an çok sakin, böyle yavaş yavaş sevebilirsin.
Bu uysal herhalde. En uysalı bu herhalde abi.
Şu an dinleniyor molasında.
Vallahi.
Evet.
İyi. Biraz oynuyor ama. Bunun ismi ne abi?
Sanchez şu an 4 aylık.
Sanchez.
Sen nesin ya?
Ben çok tedirgin oldum yalnız ya.
Yok, tedirgin olacak hiçbir şey yok.
Abi bunu neyle besliyorsunuz?
İnsan ya.
Bunu bir süre sütle özel mamalarla besledik.
Oğlum tövbe estağfurullah.
Şimdi ete geçiyor yavaş yavaş.
Hadi ya. Ay bismillah. Tamam buradan çıkalım abi istiyorsan, ben çünkü bir
<laughs> Aynen ufaktan.
Bir şey soracağım.
tedirgin oldum.
Bildiğin köpeğe dokunur gibi mi bir hissiyat veriyor?
Kanka öyle bir hissiyat veriyor da.
Ay çok güzel.
Bak şimdi Ferit bir gelsene bir. Nasıl bir hissiyat var biliyor musun? Dokunurken böyle Yusuf Yusuf oluyorsun. İçine sıçmak, anlıyorsun yani ne olacağını. İstiyorsan bir dokun. Abi kaç aylık bu tam olarak?
Şu an 4 aylık.
4 aylık.
Evet.
Neyle besleniyor?
Belli bir süre sütle özel mamalarla besledik.
İnsan eti. <laughs> Özel mama ve süt.
Şimdi ete geçiyoruz yavaş yavaş.
Ete geçiyorsun. Bu daha ne kadar büyüyecek abi?
Yalnız bana öyle bir bakıyor ki kanka, ters ters.
Dev gibi olacak yani değil mi? Böyle giderse.
Şimdi göreceksin annesini babasını, onlar da
Ters ters bakıyor kanka.
Hadi ya.
Arkadan.
Tamam. Ferit. Gel istersen direkt annesinin babasının yanına geçelim.
Gel rahatsız etmeyelim, gel.
Rahatsız etmeyelim. Çünkü çok güzel bir şekilde yatıyor. Rahatsızlık vermeyelim pek fazla, hadi.
Samet gel gel bunu sev gel.
Oha. Oha.
Gel bunu sev.
Bunu sevemezsin sen.
Al hadi bunu çeksene
Abi.
Bir şey değil ya.
bir. Çeksene.
Abi bu ne?
Oha.
Onlar var. Onlar da bir yaşında.
Hadi bunu sev. Al sev. Gel sana sevelim hadi.
Hadi sevelim. Abi nereden giriliyor?
Ciddi misiniz oğlum siz?
Oğlum o var ya beni yer yer.
Girebiliriz ama çıkamayız çocuklar. O yüzden
Abi bunun mesela yemini nasıl veriyorsunuz?
Abi öyle bir şey yok.
Arkada kapı var.
Ne böyle ya?
Arkasında
Arkada
birazdan size hayvan
kapısı var.
barınağına bırakıyoruz.
besleteceğiz ya, orada
Aha.
Sonra kapıları kapatıp
göstereceğiz tekneyi.
Tamam.
onları içeri alıyoruz.
Abi bizim
Aa, hayvan besleme tekniğini birazdan gösterecekler zaten abiler.
Evet, evet, evet.
amacımız sadece buradan görmek. Bunlar birisi dişi birisi erkek herhalde.
Yok. İki erkek bir dişi var burada.
İki erkek bir dişi.
Bir tane de orada var.
Dişi arkada yatıyor.
Dişi arkada yatan mı?
Aa bir tane arkada var.
Oğlum arkadaki yatan benim ruh halim lan, baksanıza. Çok masum gözüküyor.
Oğlum diline bak diline. Kanka şöyle bak.
Çok tatlılar ya. Neyse.
Diline baksana, dilini nasıl çıkar.
Evet bayağı tatlı. Hadi geçelim. Bakayım.
Bunlar bengal.
Kaplan.
Aslan.
Aslan. Çok tatlı. Kanka çok tatlı değiller mi lan?
Evet.
Çok asil kanka oradaki.
Evet.
Bak.
Alfa ya o.
Bak şuradaki sana
Onların kralı yani.
Ay evet evet.
bir şey. Bak şuna bir zoomla kanka.
O bayağı.
Ona bir zoomla. Baksana öyle bir bakıyor ki.
O bayağı kraliyet bahçesi gibi duruyor ya.
Şu an bayağı iyi kanka. Ay
Oo.
Efsane oğlum.
hiç böyle cool olmadım hayatım boyunca yani. Şuna bak. Baksana kanka.
<laughs> Yatıyor baksana.
Baksana.
Çok iyi.
Aslanların türü var mı abi?
Şeyleri.
Bu onlardan farklı.
Aslan şöyle, Asya aslanı ve Afrika aslanı var.
Bir gelsene.
Ama aslında tür değil, aynı tür ama biri o bölgede geliştiği için biraz daha
İki tür mü?
Mesela
yelelerde falan farklı oluyor ama genel olarak aslan türü bir tane.
bu beyaz kaplan o.
Şimdi bizde mesela beyaz aslanlar var, bir de onları göreceğiz. Bunlar aslan, kaplan değil.
Bunlar aslan mı?
Bunlar aslan, onlar kaplan.
Kaplana benziyor bunlar ya.
Şuradakiler erkek, üçü.
Evet.
Abi bunların tüyü mü dökülmüş? Normalde aslan daha tüylü olmaz mı?
Oradaki dişi. Bunlar daha yavru.
Çift mi bunlar?
Şimdi tüylüleri göreceğiz.
Bunların hepsi kardeş.
Bunlar yavru kaç
Kardeş.
Yeleleri bir yaşında.
yaşında abi bunlar? Bir yaşında.
Abi bu nasıl yavru abi, bu beni yer ya.
Ya bir yaşında.
Abi bu benim boyutumda zaten.
2 yaşında ancak ulaşıyorlar yani. 2 yaşında geçiyor.
Bunların daha büyük hali falan var mı?
Çok ufak bir soru soracağım abi gerçekten.
Göreceğiz şimdi.
Mesela ben buraya dursam bir dakika dursam içerisinde.
İçeride mi?
Ha.
Oyun niyetiyle sana çok kötü zarar verirler.
Ha yemezler ama değil mi beni?
Şimdi çünkü bunlar birbirleriyle böyle ısırarak ve pençe atarak kendilerini geliştirme
Evet.
Abi koruma aleti falan var mı?
o şekilde oynuyorlar. Ona göre vücutları da sağlam. Mesela derileri bakın, bizim deri bu kadar.
Ha.
Onun derisi böyle.
Evet.
Isırdığı zaman zarar vermiyor birbirine. Ama bizi ısırsa deriyi değil eti de koparır yani.
Yer yani.
Oyun niyetiyle bile
Şey var mı abi bunlarda?
Baksana nasıl yalıyor. Bak bak nasıl
bize zarar <laughs>
Oha.
yalıyor bak.
Yani ayrıca o dil bildiğin tel fırça gibi. Yani böyle yumuşak bir yerimizi yalasa soyabilir yani derisi.
Çeker yani. Okey. Hadi geçelim arkadaşlar, gelin.
Yok, kara panter.
Kara panter. Leopar abi.
Aa.
Yatışa bak.
Süper kahraman.
Oha iki tane.
Ha, biri de aşağı. Alttaki erkek, üstteki dişi.
Oğlum Samet, Kara Panter.
Bunlar şey herhalde, kara panter.
Değil bak.
Yani şimdi leopar ve jaguarın doğan yavrularının %6 kadarı ortalama siyah oluyor.
Baksana. Evet.
Melanin pigmenti dediğimiz pigment var, onun fazlalığından dolayı. O yüzden nadir görülen kıymetli bir tür de.
Baksana Yiğit Alpçavdar'a benziyor. <laughs> Tipe bak ya.
Gözleri çok şeydir böyle.
Gözlere bak zaten.
Siyah sarı sarı gözler.
Bunlar kaç yaşında abi?
Yani dişi 4 yaşında, erkek 6-6,5 falan.
Bak gözler, kanka gözlerine odaklansın.
6-6,5. Şu bu bir şey asmışsınız ya buraya.
Kanka.
Ne yapıyor, oraya çıkıyor falan mı?
Bunlar için oyuncaklar. Bazen çıkıyorlar.
Ha o.
Mesela lastikler falan atıyoruz. Bunlarla oynuyorlar. İşte ot atıyoruz öyle balya olarak. Onu dağıtıyorlar, oynuyorlar.
Hadi ya.
Eğlensinler diye bir şeyler yapıyoruz.
Hayat bunlara güzel ya.
Yiyip içip yatıyorlar be.
Ben bunu merak ettim mesela.
Aynen.
Ha evet, mesela aynen abi.
Temizlik kısmına geçince orada göreceğiz. Siz sistemi
Temiz.
Onu biz mi yapacağız abi?
orada çözersiniz. Evet.
Oha
Size bir tane
Her şeyi
işçi olduk iyice.
Biz mi yapacağız abi temizliği?
<laughs>
bugün her şeyi tek tek deneyeceğiz. Besleyeceğiz. Ondan sonra seveceğiz. Ondan sonracıma arkadaşlar temizleyeceğiz. Bir de tuvaletine
Altlarını da besleyeceğim.
Temizleyeceksin ben.
götüreceğiz. Hadi bakalım.
<laughs>
kapıyı açıyorum, gel.
Ay o ne?
Kapıyı açıyor musun?
Yok, ona diyorum. <laughs>
Ha.
Başak değil mi bu?
<laughs>
Puma.
Kuma mı?
Kuma mı?
Bu erkek.
Bir açsana, bir kalk.
Kalkıyor.
Dur dur.
<laughs> Abi kapıyı açıyor.
Yok, dışarı açmıyoruz. Yan tarafa geçeceğim.
Bu zararlı mı abi?
Tabii ki. Buradakilerin hepsi zarar.
Zararsız yok değil mi?
Zararsız ilk başta sevdiğiniz yavru işte. O da 2 ay sonra zararlı olacak.
Abi ne kadar cool şu hareketlere bak bak bak.
Of.
Ay geldi.
Sıkıntı.
Abi bu var ya.
Bu puma. Bir ismi de dağ aslanı bunun.
Ay.
Abi bu çok tatlı gözüküyor bu. Erkek mi bu, dişi mi ya?
Bu biraz daha sevimli aynen.
Dişi gibi gözüküyor aynen. Senin gel pis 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 pis.
Girsene.
Gel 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 lan, gel lan. Şaka şaka.
Gel bu tarafa gel. Gel.
Dişisi burada.
Gel.
Dişisi burada mı? Aa dişisi. Oğlum erkeği daha tatlı gözüküyor lan. Dişisi çok çirkin gözüküyor.
Dişisi daha tatlı daha.
Pardon kankam.
Yok be, dişi daha tatlı. Baksana şuna.
Baksana. Anam. Ay seni yerler.
Ha, kim kimin yiyor geri. <laughs>
Hadi hadi pati ver pisi pisi. <laughs> Düşsene elimi kapıyor. <laughs>
Bir tane kedi türü vardı ya bu Mısırlıların. Ona o türe benzemiyor mu?
Şey
Neydi onun adı?
Andırıyor.
Evet evet.
Şey.
Mısır tanrısı bir tane şey vardı ya böyle.
Evet evet.
Aklınıza geldi mi o kedi?
Çok
Aynen aynen.
Aynen. İsmi
O kedi.
benziyor o türe.
neydi onun ismi ya?
Sphinx, Sphinx.
Şey Uslanmaz Yasin.
Ha.
Rainman'in kedisi.
Rayman'in kedisini.
Uslanmaz kedi.
Uslanmaz köpek.
Ama çok iyi.
<laughs> Bunlar vaşak.
Başak.
Taşaklılar.
Bu mu Başak abi?
Erkek burada, dişi orada.
<laughs> Vaşaklar taşaklılar.
Başak ha.
<laughs> Çok iyi ya.
Yardımcı oluyor bunlar.
Öyle mi?
Bu bayağı iyi bu arada. Bu ondan daha tatlı abi.
Başak.
Bunu sevebilirim ama ya.
Bu
Ha seversin.
Nasıl
Sevemez miyim?
yabani kanka.
seveceksin ya?
Hiç saldıran oldu mu abi? Yani hiç karşılaştınız mı?
Burada hayvanlarla temas yok.
Temas yok değil mi?
Hiç yani öyle bir şey çok emniyetli yani.
Çünkü öyle bir temas olursa bir kere olur ve çok kötü olur yani, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet.
Bir daha da arkadaş yaşamaz zaten.
Evet. Yani bu gördüğünüz hayvan, bak bu en küçüklerinden mesela.
Evet.
Aslan düşün. Aslanda 5-6 santim pençe tırnak çıkıyor böyle.
Hadi ya.
Bunda da 3-4 santim. Yani tek tırnakla sizi öldürebilir yani, hiç şakası yok yani. Damarınızı keser.
Tabii.
Şeyiniz, karnınızı deşer yani.
Tek tırnakla.
Onun için hayvanlarla temas...
Bunlar abi bunları nasıl getiriyor? Bunları yavru getiriyorlar o zaman buraya. Siz büyütüyorsunuz.
Ha yok, değişik teknikler var.
Ha.
Uyutularak kafese konuyor.
Büyüt.
Ondan sonra geldiği zaman uyanmış oluyor zaten.
Uyutularak geri buraya koyuyor.
Yok, kafesten uyanık bırakılıyor yani.
Hadi ya arkadaşlar, çok tehlikeli şeyler,
Gel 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 bize.
Sıkıntı sıkıntı çok sıkıntı.
çok sıkıntılı. Çok sıkıntı.
Düşünsene Yasin seni yiyor.
Kanka beni yesin, ben buna can kurban lan.
Oğlum bir de biz içeri girip temizlik yap. La bir git oğlum, daha içeri girip temizlik
Gel beni ya amına.
Sen manyaksın.
yapacağız.
Ben deliyim, ben deli deli.
Aha babaları.
Ay oğlum çok çok iyi ya.
Ona.
Sahne
Oğlum
Oğlum bu çok kral.
Kara panterler bunlar da
oyuncak gibi yatıyor lan.
Selamün aleyküm dayı.
Al sana kral kuzen.
Harbi ha, al.
Abi gel.
Şey bu Eymen burada olsaydı ay, kral kuzen
Asıl kral burada.
Ana lastik parçalıyor lan.
falan filan. Oğlum bu çok büyük gözüküyor ya. Var ya. Ya pisi pisi.
hareketlere bak ya.
o lastikleri parçalasın diye veriyoruz işte. Oynuyor. Bazen boynuna takıyor. Öteye yuvarlıyor.
Bu şu anda kaç kilodur abi?
Yani 150 civarı.
150 civarı.
Evet.
Ferit seninle aynı kiloda lan.
<laughs>
Büyüdükçe
Vallahi.
Ananın amıymış kanka.
250'ye ulaşıyorlar.
Kanka seninle aynı kiloda, 150 kilo, baksana kafaya.
Babalarını göreceğiz.
Ben 150 kilo muyum senin?
Abi şu
<laughs>
<laughs>
kulaklara baksana ya.
Ya pençe yok ortada. Bir de onu çıkarsa yakalar.
Allah Allah, çok iyi ya.
O sırada öldün zaten.
Duracaksın böyle belki.
Bu niye bunu yalıyor abi burada sürekli?
Bu böyle oynuyor bunlar.
Millet bunu merak ediyor kanka. Bunun için video giriyor.
Eğlence.
Oğlum adam tek başına.
Gözünü seveyim.
Abi bu 10 yaşında falan var mıdır? 1,5 yaşında mı? Bu nasıl 1,5 ya?
17.
Ben 20 senedir yaşıyorum, böyle bir bütçeye sahip olamadım ona.
17 yaşında mı? Göstereceğiz şimdi. Yaşlı gel, yaşlı görüyoruz şimdi kanka.
Yaşlı mı görüyoruz?
Bütçe mi?
Dedelerine geleceğiz.
Harbi bir tane yaşlı gördüm.
Dedelerin yanına gidiyoruz. Hadi dedeler.
Ayağa kalk ayağımıza.
Ay bir dakika yavrular.
Bekler nineler.
Çok garip lan kulakları.
Oha gel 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 bir.
Geldim.
Vaşak gibi bu da.
Bu da Türkiye'ye özgü bir tür yani.
Allah Allah.
Hadi ya.
Çok nadir
Abi
Kediye benzemiyor mu?
kaldı
Evet.
bu da mı öldürür abi?
artık doğada.
Kediye benziyor, kulakları sanki daha uzun.
Abi bunu...
Ya bu öldürücü şey yapmaz ama bir kedi gibi düşün. Büyük bir kedi ne yapabilir sana saldırsa?
Evet, sıkıntı.
Çok fena canını yakar,
Tırmalar.
Bunların
Aynen.
ısırır, tırmalar.
evcilleştirme olayı yok değil mi abi?
Ya kara kulaklarda olabiliyor.
Mesela kısırlaştırsak bunu.
Ama değil. Tamam.
Evcilleşmez ki.
Ne gereği var ya?
Ne yapacaksın ya?
Kedi var bir sürü işte, al onu sev.
Yok, ben bunu istiyorum.
Tehlikesiz, zararsız.
Bu daha güzel abi, baksana ya.
Ya bunlara hiçbir zaman güvenemezsin. Bunu evcilleştirsen bile bir sinirli anında
Tabii canım.
Ki bunun zaten devletin izni yok diye biliyorum ya.
şey yapabilir yani.
En
Tabii canım.
Değil mi?
kediye en benzer tür bu yani şu an bak.
Evet. Evde falan bir şey.
Aynen. Leopar.
Leopar. Gelin arkadaşlar.
Aha şu tarafta galiba.
Aa orada.
Leopar'ın yanına gidiyoruz.
Aa, bir tanesi burada. Daha yakından.
Gölge alanı bulmuş serin serin.
Abi ben senin belgeseli izledim. Biz seni belgesellerde tanıyoruz abi.
Abi National Geographic'te senden bahsediyorlar.
Abi ben en son seni bir belgeselde görmüştüm, koşuyordun.
Biliyorsun ağırlığının 2-3 katı şeyi ağaca çıkarıyor adam. İşte.
Ne abi?
Kendi ağırlığının 2 katı, 3 katı yem, geyik mesela.
He.
Çenesiyle tırmanarak ağzına alıyor, çıkıyor ağaca. O kadar kuvvetli yani. Baktığın zaman küçük bir hayvan dersin ama öyle değil işte.
Oha.
Şey çok iyi, derisi çok iyi kanka.
Yetenekli.
Var ya bu.
Hani
İşte sırt derisi için katılıyorlar ya.
Şöyle gelip sana mesela bir ısırır ya. <laughs>
kanka tabii.
Hadi gidelim.
Abi bunların mekan... Aa, oğlum nasıl bakıyor lan öyle?
Bu dişi, o erkek.
Selamünaleyküm.
Kaç yaşında bu abi? Bu büyük gözüküyor ya.
Ya bu 8 yaşında, o da 10 yaşında.
10 yaşında mı? Şuna baksana kanka.
Yello.
Oradaki aslanlar bunun yavruları.
Hadi ya.
Bunların daha doğrusu.
Niye ayrı tutuyorsunuz? Yazık değil mi abi? Baksana garibanıma ya.
Ne yapsın oğlum?
<laughs>
Çocuğunu özlemiş.
Hayır, keyfimizden ayırmıyoruz. Bak şimdi o yavru, niye ayırdık o yavruyu?
Niye ayırdınız abi o yavruyu?
<laughs> Niye ayırdılar Yasin abi?
<laughs> Bir dakika abi, niye ayırdınız o yavruyu?
Niye ayırdılar?
Şimdi bazı
Buraya duygusal bir müzik ekle.
Ne?
anneler bazen tekrar çiftleşmek için yavruyu terk ediyor.
Ha.
Ya da sıkılıyor, bunalıyor böyle yavrudan. Yani doğada da böyle oluyor bazen.
Hmm.
Normalde 2 yıla kadar yanlarında kalıyor. Mesela aslanlar da sürekli yani grup oluşturuyorlar, kalıyor. Ama bazen tekrar çiftleşmek için bazen de işte sıkılıyor yavrudan. Ondan sonra almazsak yavruyu öldürecek. Onun için mecburen alıp elle büyütüyoruz böyle, bu şekilde.
Hmm.
Keyfi olarak ayırmıyoruz yani.
Oğlum baksana lan.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka hiç tepki vermiyor ya.
Ben bunu beslerim lan. Hepsi pisi.
Tepkisini görmek istemezsiniz yani, öyle.
Bunu besler misin?
O kadar.
Bence bir görsünler. Bu çok kaşınıyor
Ya abi
<laughs>
abi. Artık bir görsün bence.
şöyle düşünsene bir kalkıp hırladığını.
5 saniye içeride durabilir misin?
Lan nasıl 5 saniye? Şurada kapı açıldığı gibi üstüme koşar bu ya.
Duramazsın. Tabii canım, öyle bu işin şeyi yok, şakası yok.
Seni yer yer. Şakası yok.
Abi mesela bunların yemekleri nereden veriyorsunuz?
İşte onları göstereceğiz.
Şimdi onu göstereceğiz biraz.
Az sonra besleyeceğiz arkadaşlar.
Az kaldı.
O şey gözüküyor da çok kalın değil mi o?
Camlar kırılmaz, yok.
Kırılmaz cam değil mi abi onlar?
Kırılmaz. Lamine cam.
Lamine.
Yani bu balyozla vur.
Çatla.
Kırılır, çatlar sadece, düşmez.
Benim kırılmaz cam videosunu izleyenler bilir
O şekil.
Abi bu ne ya?
arkadaşlar. Aynı camlarda çünkü.
Bak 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 ha.
Olay bu.
Ha. Bir selfie. Kraliyet bahçemle.
Ya bırak şu telefonu kanka ya. Kanka da story atma, video çekelim.
Oğlum baksana ne kadar yakışıklı duruyor.
En son çıkarken yaparız lan her şeyi.
En son çıkarken de bol bol yaparsın vallahi diyorum. Yasin video çek kanka.
Oğlum. <laughs> Yasin video çekiyor. Çok iyi bir arkadaşsın Ferit, seni seviyorum.
Ya.
Bir daha yapsana Yasin video çek.
Yasin video çek.
Tamam.
Kanalına video at.
Evet, bakma ya.
Bu dişi değil mi abi?
Evet. Dişi.
Şu arkadaki erkek.
Erkek arkada. Aha.
Bunlar beyazıydı, onlar sarısı.
Normal. Aslan, bu da beyaz aslan yani.
Ama harbiden aslan bu, anladım bak.
Hadi ya.
Aslan.
Cool'luğunu bozmuyor.
Bunlar yatağı mı?
Gelmişsin gitmişsin umurunda mı be?
Bir tane laf var bak. Aslan yattığı yerden bellidir diye.
Harbiden öyle söylüyor.
Bakın belli.
Bak adam yattığı yerden belli.
Bakın aslana.
Görüyor musunuz?
Bunun boyu rahat bir 2,5 metre vardır ha kalksa.
Ne haber? Ne haber?
Yükseklik olarak
Var mıdır abi?
Evet.
Abi.
140 santim civarı. Erkek 140-150.
Ya mesela pati kalksa abi.
Abi insanları gerçekten hiç kafasına bile takmıyorlar ya.
Aa, öyle.
Çok asiller. Baksana maymunluk yapıyorum. Ben maymunum burada, yemiyor beni. <laughs> Aslan kraliyetimin aslanı.
Aslan. Aslan.
<laughs>
Çok iyi. Abi bu ilk sevdiğimizin anası mı?
Şimdi şeyler, evet.
O girişte.
Bir gideyim de yanına.
Aslanlar suyu sevmiyor. Yani diğerleri de sevmiyor.
Anasını yediğim diyeyim.
Bunlar seviyor. Onun için.
Ha.
Biz senin çocuğunu sevdik az önce.
Yani geride sevsin seni sevsin.
Ne haber?
Gel biraz da seni sevelim. Gel.
Oğlum var ya bu.
Keşke gelse birisi tepki verse
Gel.
Parçalar.
yanımıza gelse.
Gel.
Parçalar ya.
Gel lan. Oğlum gelsene.
Bu çocuğunu şimdi getirsek buraya sever mi abi?
Gelme oğlum bu. Gelme oğlum.
Yok.
Sevmez mi?
Tanımaz ki.
Tanımaz mı?
Öldürür yani. Yanına bırak, hemen anında öldürür.
Niye ya?
Niye öldürüyor ki abi?
Ya terk ettiği gün zaten ölüm fermanını imzalamış oluyor. Tanımaz ki ondan sonra
Allah Allah.
Aa.
tabii.
İşte hayvan doğa kaynağı.
Hadi ya. Bu mesela çocuğunu yer yani o zaman.
Tabii.
Oğlum yazık lan. Oğlum yazık lan sana. <laughs> Neyse gidelim gelin.
Acılar halime.
Orada bir tane
Yani.
Kabul oğlum, böyle bir
Ki abi sıkıntılı.
Ya Silivri cezaevi arkadaşlar.
yerse kabul.
<laughs>
Aynen burası kapalı.
en büyük türü bu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Diğerleri Bengal kaplanıydı.
Bu arkadaş özel mi? Çünkü bunun yeri bayağı güzel. Baksana şuraya bir.
Özel diyorum ya işte kedilerin en büyük türü bu. Sibirya kaplanı.
Ha, o yüzden bunu böyle bir yerde tutuyorsunuz. Bu tek tek
Evet.
Abi kışın ne oluyor buraya?
mi kalıyor burada?
Tek bu.
Ama bak orada.
Buraya eş bulamıyor.
Mağaranın içinde.
Kış kapalı alanlar var. Birazdan onu da göstereceğim ben size. Korumak için hapsediyoruz.
Ha, korumak için.
Onu söyleyelim de.
Türünü korumak için.
Ya tabii. Çünkü doğada şimdi şu Sibirya kaplanı.
Ya benimkisi işin şakası tabii.
Sibirya kaplanı 3-4 bin taneydi. 10-15 yıl öncesine kadar. Hadi 30 yıl diyelim.
Hı hı. Evet.
Şimdi 300 tane var doğada.
Ya tabii canım, sizin yaptığınız en mantıklısı.
Katledildiler. Düşünsene.
Tabii ki de canım.
Yani bir tipçecik ama şimdi hayvanat bahçelerinde 2000'e yakın bunlardan var.
Soyunu şey yapmasın ya.
Ben hep şunu söylüyorum. Yani ileride çünkü Sibirya kaplanı da belirleyici tür. Yani o orada varsa oradaki diğer hayvanlar dengede tutuyor bu hayvan bir şekilde.
Hı hı.
Avlanma taktiği, işte ayıklama falan filan. Bunun nesli tükendiği zaman oradaki düzen karışacak. O zaman diyecek ki insanlar, aa ne oldu burada kaplan vardı yok hadi getirelim. Nereden? İşte buralardan gidecek. Hani buradan 100 tane götüreceksin 20'si yaşayacak ama devam edecek.
Hı. Anladım.
Bir ileriye yatırım gibi düşünmek lazım yani.
Ya siz bunları
Geleceğe yatırım. Bir nevi
Çünkü
açıkçası
geleceğe yatırım.
ben hep şunu söylüyorum yani hayvanların doğasını yok etmeyelim.
koruyorsunuz abi. Evet.
Biz de bu işi yapmayalım yani. Biz korumak için, üretmek için yapıyoruz bunu.
Tabii.
Yani
Yani çoğalsınlar, doğayı korusunlar.
Bu hayvanın adı herhalde Herkül değil mi abi?
İnsanoğlu her gün, evet, her gün insanoğlu yok ediyor işte. Her gün yok ediyor.
Evet.
Doğru.
Fok balıklarının nesli
Ne kadar üzücü bir
Hayvanları
tükeniyor zaten.
şey.
sevelim, koruyalım,
Evet.
32 bin tane hayvan
hayvan olmayalım.
Uslanmaz köpek.
türünün.
Şimdi besliyoruz mu abi?
Şimdi yakından bir tane gösterelim size.
Kanka
İçeride bir
Ha,
bayılırsın.
tane vardı.
yakından bir tane gösteriyoruz.
Bölmene gerek yok.
Ondan sonra
Maşallah.
Görüşe geldik.
<laughs> Silivri açık cezaevi.
Oo.
Ay.
Anneanne.
<laughs>
Ay dişlerini açtı oğlum, bu çok kötü lan.
Anneanne.
ne? Bir de kükre bakayım kız. Merak ediyor arkadaşlar.
Kanka bekle çekeyim de.
O kükrüyor mu şu anda abi?
Yok.
Bak.
Oğlum şey yapıyor lan.
Biz varız diye kükremiyor herhalde. Biz çıkalım ki kükresin.
Hadi ya.
Hadi ya. Sizi çok iyi tanıyordur artık tabii.
Siz bir çıkın abi bakayım, bir arkadaşla bir teke tek atalım şurada bir.
<laughs>
Aslan. Sen.
Oğlum hırlaması yetiyor zaten, hırlaması.
O şu anda o hırlama sesi bundan mı çıkıyor?
Tabii.
Ben yer titriyor diyorum, ne oluyor aşağıda diyorum.
İşte ondan çıkıyor, ben onu diyorum size.
Biraz daha.
Sikerim ya.
Kırmayın.
Gözüm gitti.
Ay ay ay.
Bizden önce kaçtı.
Ay gözlüğü düştü.
Çektin mi onu?
Çekmişsindir inşallah. Çektin mi bunu?
Evet çektim tabii ki de.
Tamam, o zaman çıkalım. Yavaş.
Bizi bıraktı kaçtı. Böyle kameraman mı olur ya? Bizi bıraktı kaçtı.
Barınak temizleyecek miyim? Bir tane temizleyelim, ondan sonra bir tane de besleyelim, olur mu?
Olur abi, tamam.
Olur abi.
Şimdi burada hep merak ediyorsunuz ya bu hayvanları nasıl besliyorsunuz, nasıl yapar? O kapıyı görüyorsunuz.
Evet. O kapı kilitli.
O kapı oradan kumanda ediliyor.
Evet. Şuradan.
Kapıyı açıyor. Hayvan çıkıyor.
Tamam.
Kapı kapanıyor, kilitleniyor.
Tamam.
Sonra işte bakıcı da burada bu kapıyı açıyor. Bu kapıdan giriyor, temizliğini yapıyor.
Ha, temizliğini.
Hayvanla temas yok yani.
Hayvanla kesinlikle temas yok.
Yok.
Hayvan buraya giriyor, orayı temizliyorsunuz.
Evet, hayvanı içeri almak için yine kapıyı açıyoruz. Hayvan içeriye giriyor. Kapı kapanıyor, kilitleniyor. Bu kapıdan sergiye çıkılıyor. Serginin temizliği yapılıyor.
Anladım. Şimdi
Hiçbir şekilde hayvanla karşılaşmak yok.
peki besleme?
Beslemede hayvan dışarıdayken yemini buraya bırakıyoruz. Sonra açıyoruz, gelip kendisi yiyor.
Tamam. İstersen bir içeriği temizleyelim abi.
Ha, iyi olur
Tamam.
Abi süpürgeleri arkadaşlara ver direkt.
vallahi. Sizin için ayrı.
Şimdi bir amelelik yapacağız arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bakıcılık. Hadi bakalım.
Oğlum sen ormanın kralı. Oğlum hayvanların dini mi var lan?
Allah onları korusun Yasin.
He?
Allah onları korusun kardeşim bizden.
Hayvanın dini mi var?
Aynen öyle paşam yani. Hayırdır.
Paşa bahçe.
Esenyurt, Rap Style, Pafküf.
<laughs> Paf küf trap trap.
Abi Leon Star diye bir albüm çıkıyormuş.
Evet.
Leon.
Geç kardeşim.
Şimdi yemliyoruz.
Yem.
Aha ya.
Ben nereye bırakayım?
Sen duvarın dibine bırak.
Yok.
Niye lan?
Şaka lan gidelim.
Geç geç.
Kardeşim spor konusunda yalan söylemem.
Bunu yiyecek ha şimdi çiğ çiğ. Hiç kızartıp veriyor musunuz abi?
Hayır, bunların doğasında yok ki.
Ha.
Çiğ et yiyecek.
Çiğ et yiyecekler. Çiğ et hırçınlaştırıyor değil mi?
Bunun doğası zaten hırçın hayvan. Daha ne kadar hırçınlaştırabilir?
Oğlum bundan daha hırçın hayvan yok mu
<laughs>
Ben ne saçma sapan sorular soruyorum ya.
ya?
Hadi şimdi yemesine geçelim.
Abi Esenyurt'ta aslan yok ki ondan arkadaş bir şey oldu değişti.
Sen Sultan Gazi'de her gün aslan görüyorsun değil mi?
<laughs> Tabii canım. Geç Samet.
Kafanızı vurmayın yavaş.
Köşe başlarında.
Oğlum o nasıl geldi lan öyle?
Abi nasıl bekledi mi o orada ya?
Kapıda bekliyoruz zaten.
Ay nasıl yiyor?
Abi.
Oy.
Kanka bu var ya adam ya. Oğlum nasıl yiyor lan öyle?
Bak, o masayı it abi.
Kanka çok yaklaşma istersen kolunu kapabilir herhalde.
Nasıl kapacak lan?
Tele dokunmayalım, sorun yok.
Abi onu fark edemedi herhalde.
Beyaz gel bu tarafta gel.
Veya burada.
O var ya arkadaki var ya.
Ya burada.
Bitirdi yemeğini ya.
Ama bunlarda köpek mevzusu yok ya, bunlar şey parça yapıyorlar.
Bu önce bitirdi yalnız abi. Yasin abi. Bu daha önce bitirdi yemeği.
Oy nasıl yiyor nasıl yiyor.
Bak yerde yerde.
Ha abi burada. Abicim buraya bakar.
Samet o parmağını çek de.
Ha bastım bak. Ha. Hele şükür be abi 2 saattir.
Kraliyet bahçem afiyet olsun. <laughs>
Abi sen öyle gelme bak.
Gel fotoğraf çekilelim dayı.
Oy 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 oy.
Şov yapıyor ha. Şöyle.
Karnı doydu ya.
Ben
Beni kaç saniye der?
Sana bir şey söyleyeyim mi bak? Sen mi söylüyorum? 5 dakikada seni yer.
5 dakika bile değil, 2 saniye diyorum bak, 2 saniye.
Yasin zaten kolay ya. İkiye katlar.
Ve çok basit kanka. Nasıl yer biliyor musun?
He.
Şuradan bir tane bak, şuradan kaptığı gibi.
Benim şurayı daldığı gibi bitti zaten.
Olay bitti zaten moruk.
Bir saniye bak, şuraya daldı bitti. Bir saniye.
Tatlı niyetine de vecizeyi yer.
Abi bir bakabilir misin?
Yerken de şey der. Yemeklerim kalite, kapalı tarife.
Şimdi.
Abicim, şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Nasılsın? <laughs>
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız gençler?
Teşekkürler abi.
Çok şükür abi, sağ olasın.
Günde kaç defa besliyorsunuz abi bunu?
Gün aşırı besliyoruz. Yani haftada 3 öğün besliyoruz.
Haftada 3.
Tabii.
Bunları veriyorsunuz değil mi?
Evet. Artı kırmızı et de veriyoruz.
Altı kırmızı et veriyorsunuz.
O onunla doyuyor mu abi onu yiyince?
Tabii ki. Ya bugün verdiğimiz bizim atıştırmalık. Normalde yem günü değil bugün zaten.
Atıştırmalı.
O fazladan.
Ha.
Ha, bize özel.
Normalde ne veriyorsunuz abi?
Bunlar çünkü evet. Doğada da mesela düşünün bir avlanıyor. Bazen bir hafta iki hafta o yediği de şey yapıyor. Onun için her gün verirsek metabolizmalarında sıkıntı oluyor.
Tabii canım, bir ceylanı komple yiyor yani.
Onun için gün aşırı veriyoruz.
Ha, siz düzenli besliyorsunuz.
Tabii.
Her şeyleri düzenli değil mi abi bunların?
Evet, evet. Hı hı.
Tamamen. Peki bilmemiz gereken bir şey var mı abi? Yani yemekleri hakkında.
Ya çiğ et yiyorlar işte.
Abi bize öyle bir bilgi ver ki şaşıralım.
Doğada da böyleler.
Aynen abi, var mı
<laughs>
Aa, hiç bilmediğimiz
hani?
Çiğ et yiyorlar.
böyle bir bilgi ver ki.
Aynen öyle abi.
Ya bunlar insan yemezler ama
Rasyon demeye çalışıyor.
İnsan yemezler.
insanı işte bir alanına işgal edersen insanı öldürürler yani. Şey, çünkü
Öldürürler. Niye insan yemezler ki abi? İnsan eti beğenmiyorlar mı?
aç kalmadı, çok aç olmadığı sürece yemez yani.
Hadi ya. Olay.
Ama
Ama
Ben görüyorum bazen abi.
saldırırlar mı abi?
kafa kol kopartır bırakır. Yemez ama yani.
Instagram'da falan görüyorum bu boyutta, hatta bundan daha büyük böyle kaplanları bir tane böyle adamın birisi böyle seviyor falan. Besliyor kendi eliyle. Ona hiçbir şey yapmıyor.
Ya şimdi o şöyle bir şey.
Neden yapmıyor?
Çok küçükken anneden ayırıyorlar onlar.
Evet.
Ve diyelim o hayvan 6 aylık mı ya da 1 yaşından 1 yaşına kadar her gün gece gündüz o hayvanla beraber oluyor.
Ha. Sürekli yanında beraber olduğu için.
Evet, yani ben de geçmişte mesela bir aslan baktım evde 2 ay.
Evet.
Onun yanına bu boyuttayken giriyordum 1,5 yaşında.
Bu boyuttayken giriyordu.
1,5 yaşında ama dediğim gibi 2 ay evdeydi ve ondan sonra her gün yanına giriyordum, yine görüyordum.
Ha.
Ondan sonra en son niye girmedim artık yanına? Beni hayvan sevgi niyetiyle yalıyor, şey yapıyor. Bir gün şöyle bir yaladı.
Nefret dolusu sevgi.
Yani şu deri kopacaktı, kıpkırmızı oldu buraya. Yani düşün, hayvan sevgi niyetiyle yapıyor.
Hadi ya.
Çünkü vahşi hayvan, dili sert, pençeleri sert.
Tabii tabii.
Dili o kadar...
İstemeden de olsa zarar veriyor.
Tabii düşün o hem öyle hem de dilde düşün, avladığı hayvanların derisini bazen soyuyor.
Salyası o kadar yapışkan mı abi?
Ya normal bir dil değil yani.
Diliyle soyuyor yani.
Diliyle soruyor.
Bizi evet aynen.
Tırtıklı bir şey düşün. Geçirdiğin zaman orayı böyle alıyor.
Tel fırça gibi düşün yani. O kadar sert yani.
Aynen, tel fırça. Hadi ya.
Sorun.
Çok harika. Neyse.
Bu arada Vecze'nin Aslan Flow şarkısında şuradan.
Evet, yakında arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Benim için Hayatımda çektiğim en güzel videolardan birisi bu arada Aslan Park, yani Viaport'a.
Efsane bir videoydu.
Viaport Marina'ya bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Yani kanka ben çok eğlendim ya.
Videonun içerisinde bak çok gerilimli bir sahne var.
İnanılmaz iyiydi.
Ama
Çok çok felaket sahneler
Abi bak.
onu kameraman korkudan kaçtı.
var.
Hani bu yüzden
Abi bildiğin
Gözlüğü kamerayı bırakıp gitti.
göremeyebilirsiniz.
Evet.
sadece korku sahnesi var. O tepki yok yani. Tepki olsa daha güzel olurdu.
Yapacak bir şey yok. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip eğlenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Eğer ki bu tarz videolar görmek istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup videoları...
Katıp kanalımıza abone olup like atabilirsiniz.
La bir sus da biz konuşayım ya.
<laughs> Şuradan çıkacak videoları
Allah Allah.
Gıcık oldum şu an.
izleyebilirsiniz.
<laughs>
Şuradan da kanallara abone olabilirsiniz.
Vallahi çok uyuz oldum. Sağda ve solda iki tane video çıkacak. O videoları tıklayarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.